Bir gün bir sahabe. Hayır bro bugün manyak bir video ile beraberiz.
Hi guys bro. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayız.
Kanka ben çok utanırım ya. Ama dur, devam devam.
Neydi?
Evet arkadaşlar Yusuf sevgilisine hediye aldı.
Bana benzemiyor. Vlogla bugünü vlog çekiyoruz.
Vlog çekiyoruz. Bugün
Merhaba arkadaşlar. Bugün birisine aşık oldum.
Çay çıktı, Barış Alper çıktı.
Kerem'i niye söylemiyorsun oğlum?
Kerem Aktürkoğlu çıktı.
Kerem Aktürk.
Kerem Aktürkoğlu çıktı.
Evet.
Bu ne la?
Şey kartı kanka. Bitti kanka bundan sonra çıkmıyor.
Nasıl yani?
Arda bunu açmak bu kadar zor oğlum.
Ben buna 200 mü verdim ya? Ömer, Torreira çıktı. Salah'ı çıktı, Gabriel Sara çıktı. Bir de Tacı çıktı.
Lan sorayım.
Bu yerden kalkmayan eleman değil mi lan şu?
Torreira yerde kaldı. Kalkamadı Torreira.
Rolex alıyor. Gençler gidelim. Şunları da çöpe atsana kanzi ya.
Çevreyi niye kirletiyorsun Arda?
Beyler gerçekten güzel mi?
Arkadaşlar Icardi çıktı.
Sizce beğenir mi yorumlar?
Arkası böyle kanka sadece.
Arda, Arda sence beğenir mi? Arda sence beğenir mi?
Beğenmezse.
Beğenmedim.
E bu vlog mu kanka?
Aynen Ego vlog kanka. Ego ego.
Y Y Am K. Lan ben istemedim ki siz bana bu zorla istek attınız.
Kanka. Tamam ben sana gidiyorum ben kendimiz.
Kabul etmiş başlar.
Kanka artık böyle mi gezeceğiz yani dışarı?
Kanka hep böyle gezmeyelim de.
Ama gezek de.
Ya biraz indirebilirsin kamera.
Hı.
Kanka Yusuf senin esprilerin lazım kanka bu videoya.
Hı.
Lan oğlum bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bak bak gele.
Of. Çok iyi oğlum. Kanka ben bu arada bir şey çekerken harbi utanıyorum bu arada.
Normal.
Kanka oğlum ver ben çekeyim ya.
Kanka böyle çekeceksin ha.
Evet evet evet.
Yes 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 yes.
Abi indiğimiz yerine geri çıkıyoruz.
Oğlum millet. Arda şuna baksana.
Beyler bir yorum yapar mısınız sarının?
Ben ben Efsane bir hediye amcaoğlu.
Ben.
Bugün kanka bugün kanka istemeyerek kız istek attı bana. Ah
Bugün 7 tane insta aldık.
Altı lan abartma.
Ne altı oğlum ya?
Altı tane oğlum. Bir şey değil mi? Sen harbiden kıza hediye aldın az önce.
Niye ben niye ben niye böyle bir şey yaptım?
Neden beni seçtin? Neden ben?
Kanka ne oldu la hava sıcacık şort mort he?
Hi.
Oğlum mal mısınız? Elime vurdum.
Kanka
Oğlum ben bugün ne oldu biliyor musun? Evdeyiz Salgo'yla konuşuyorum. Sonra annem salondaydı.
Hi guys.
Kanka kendi odama bir girdim annemle bakıştım.
Hi guys.
Hii!
Ya tamam. Tamam bir sus amına.
Oldum böyle.
Hi guys.
Yusuf git.
Hi guys bro. Oo bak benim istediğim araba Scirocco.
Ya sağ ol artık. Arda nerede?
Önce merhaba.
Telefon çalıyor. Babam arıyor susun. Efendim baba. Tamam.
Rolex. Kanka videoda hiç espri yapasım gelmiyor ki.
Niye oğlum? Hayır oğlum bak bunlarla beraber videoları birleştirince zaten funny moments olur.
Su geçirmezliğin yok değil mi ya? Yağmurda saklaman gerekiyor telefonu.
Benim çantayı da indir. İçinde, içinde kontrol edilmiş bir şey yok.
Abi yağmur yağıyor ya. Yağmur yağıyor.
Elinle titretme. Avradını Elinle titretme. Kızımız kızımız yok.
Bile oğlumuz bize hizmet eder.
Bu fişi atıyorum.
Estetik surgery yaptım abi.
Erkeklerle gezdim abi.
Aa shit.
Oğlum bilerek attı.
Bir daha inler misin benim için? Bir daha.
Oğlum gençlik bitmiş lan.
Hele, hele oğlum bak. Gençlik ölmüş.
Adam Herkes bize bakıyor bağırma.
Adam ha
Hayır ben harbi çok utandım şu an.
Yapma kardeşim. Hop koçum. Gel buraya. Arda senin o bıyığını
Ertuğrul Gazi Cami Kız Kur'an kursuna Evet arkadaşlar.
Kız Kur'an kursu.
Video bu hesap Arda'da. Hesap ego değil, ebo değil. Bu Y Y A M K. Açılmanı söyleyeyim.
Aynen öyle.
Yusuf Yağız, Arda Mertkan, M K.
De ye ye.
kes ya.
Y Y
Kanka şunu kadrajdan çıkar. Şunu kadrajdan çıkar.
O biraz Çık lan çık lan çık.
Şunu.
Tamam gel.
Abi biraz sen bakın arkadaşlar. Bugün, bugün camici imam.
Videoda bak bu, ço- bu videoyu çocuklar izliyor abi hoş. Kanka taze midyeci var.
206 8 nokta salgın.
Aha. Nasıl taze? Ankara'da deniz mi var?
Mert
Burada.
15 lira. Abi bana şundan kaç tane verirsin? 3 tane.
Lan iğrenç
O
4 tane.
sorular.
kadar matematiğin yok lan.
Midem güzel mi? Rahat ol. Yes kardeşim.
Ama bunu kabul kabul ederler.
O zaman 3 tane de ben alayım. Abi ben de 3 tane alayım.
Biraz güzelmiş. Aldatıyor.
Kanka yoldan çekilin insan.
Tat. Ağzıma çekeceğim.
Nasıl?
Manyak bir midye.
Arda bana.
Arda. Bak bir tanesini de bana versene ya.
Yok değil mi ya?
Manyak bir yiyiş.
Nasıl manyak? Ver abi konum.
Konum mu? Arkadaşlar Metro Mal metro durağı yani Devlet Mahallesi metro durağı önü Çiçekçinin önü tazeci mideci her gün taze her gün lezzetli yiyip de beğenmeyen kimseden ücret almıyoruz. Net.
Otobüse yetişmeye çalışıyoruz. Yusuf koş. Koşmayın da. Yani koşun. Oğlum koşmayın geri. Oğlum salak mısınız?
Kaan bayağı hızlı koşuyor lan. Ona.
Ben atlayacağım, metroya atlayacağım yine.
Atla.
Hi guys bro.
Oğlum git lan.
Can.
Atlayacağım.
Fotoğraf bu mu?
Hayır oğlum ben maymun koyacağım.
E direkt şeyi koy kanka.
Az kalabalıksa atlayacağım. Bomboş, bomboş.
Arda şura, Arda şura, Arda şura. Şura, şura, şura. Şura. Ver çek.
10 numarayım.
Ne diyorsun kanka? Sessiz söylesene kanka Cengiz'den mi çek?
Arda.
Akkent'e geliyor mu benimle?
Ben gelirim.
Tamam gidelim.
Kim kim? Gelmem.
Ya oğlum ne olacak ya? Bir selam verip çekileceğim zaten.
Boğaçı bu hafta
Ha?
Ev dışında birisi sıçabiliyor musunuz?
Ne?
Ev dışında birisi sıçabiliyor musunuz?
Nasıl yani ya?
Ev dışında birisi sıçabiliyor musunuz? Ben sıçamıyorum kanka.
Evet. Na, na, nasıl çekiyoruz?
Ev dışında bir yere. Evet. Kanka yok ya benim artık kafam çekti zaman hep sıçmıyorum ama.
Eğer şimdi otelinde binersek yalnız şey olur.
Ters takıyorsun gerizekalı. Hayır oğlum yine ters takıyorsun.
Kent'te Oğlum böyle işte. Lan bırak ya pis şey ya.
Oğlum kırmışsınız gerizekalılar.
Bak buradan mı? Baba.
Arda sen oradan çık. Boşta düş.
Atlasana. Arda atlasana.
Yok kanka buradan da oğlum betona atlamayın kanka.
Kanka. Ben böyle yerde
Atlama huyu nereden geldi?
Ve burası sadece metromol tamam mı? Sadece metromol.
Bir şey diyeyim mi? Büyük sardı. Oğlum mal mısın? Şuradan çıkıyoruz. Oradan giriyoruz.
Yetmiyor baba. Mal mısın?
Ya kurallara uymuyor işte kurallara uymuyor.
Tamam ben buradan çıkabilirim kanka ya.
O zaman benim şey seksi çıkışımı çek.
Oğlum sen yalan değil misin lan? Evet benim. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Boyun uzamış senin ha.
Kim la?
Senin ilkokul arkadaşın.
O kim lan? Eski flör ha.
Aynen kanka. Eski bir kanka. Her şeyi sikse bağlamayın ya.
Yüz olarak değişmemiş. Değişmemiş.
Boyun boyun da uzamamış. Hala ilkokuldaki gibi kısasın.
Az önce uza dedin.
Uzamamış.
Kanka uzamış dedin az önce.
Allah'ım versin kanki.
Niye yüzdük?
Satma satma.
Kızı çok üzmüş.
Arda. Kız al yolu.
Oğlum mal mısın? Karşıdan geçeceğiz. Aha JK.
Ne oluyor lan? Hem de vlog çekiyorduk lan ben.
Kardeşim.
Hem de vlog çekiyorduk.
Ne yaptın lan?
Metroya atladım kafa. Bayağı çılgın işler yaşadık. Abi oğlum.
Omuzda sen de var.
Hani mutluyum değil lan.
Dalga istemiyorum.
Ama çok küçükler kanka.
Oğlum bunu ısıtman lazım bunu. Böyle tabii yenmez bu.
Ben beğenmedim abi. Hayatımda harcadığım en kötü ikinci elimde.
Birinci ne?
Midye.
Oğlum lan ne var Nisasını alayım dur oğlum.
Gülsene bir gülsene.
Oğlum Lego'nun kaç dakikası var?
41'e gidelim.
Oğlum 41.
Ben, ben de oradayım.
dakika birazdan buraya gelecek 41 oğlum.
Kaç?
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz Efe'cim. Ne var Nista? Ne var Nista?
Ne var gitti. Çamura bastım ya. Bir defa atsam yetişirim. Şimdi.
Hadi bas.
Durak var mı orada?
Vallahi.
Var biraz önde ama.
Düşme lan düşme.
Düşme, dönüşme. Harbi gitti la. Aa kedi.
Bir defa mı gördün kanka? Bunun bunu seni biliyor musun?
Merhaba kanka.
Şey olsun botanik kedi.
Güzel. Güzel.
Ben tamam baksana otobüsün gelmesi kaç dakika var.
Baksana Sabri.
Açıyorum.
Salgo bak oğlum burada 40 41 kalkmıyor ki.
Kır geliyor geliyor.
Geliyor mal mısın? Ya Arda ben gelirse binerim ha.
Valla benim Arzu şu an umurumda bile değil benim.
5 dakikası var 240.
Tamam koş alıp gelirsin ya.
Ha tamam hadi gel.
Harbi beyler. El atan mevsim var kanka. He biz böyle prof mu açıyoruz oğlum bir şey? Prof mu?
Vallahi ben profesyonel edit yapacağım.
Harbi kanka direkt prop başlıyoruz sonra Tamam prof açıyoruz.
Parayı vurunca beşe böleceğiz.
<laughs> Para vuracağız. Şey para vuracağız.
Bu arada paraya vurunca hakların %50'si benim de ama.
Oğlum gel lan buraya.
En eğlencelisi biziz. Biz, biz ünlü edeceğiz.
Harbi kanka.
Hi guys.
Şimdi de kanal benim.
Bizi ne için?
Sen oluyor hadi.
Tamam lan kanal yine kanal açıyorum lan. Var. Güzel köpek de. Çok kirli be. Arda nerede?
Oğlum Arda Sala.
Beyler Arda kısmı bir Arda'yı arıyorum diyorum kanka. Otobüsün bir dakika sonra koş. <laughs> Ha sen diğer Eko'dan bir şeyden mi bineceksin? Diğer şeyden mi bineceksin? Tamam diğer dönecek bir sattım sana. Ben konuşmuyorum seninle.
Öğrenci kartı fakirliği böyle görüyorsunuz.
Şu arka foto
Oğlum bugün ücretsiz.
Hayır hayır.
görmemiz lazım. <laughs> Bugün ücretsiz oğlum.
Aa bugün ücretsiz lan doğru.
Bugün ücretsiz, evet, bugün ücretsiz la.
He.
Ankara'm ya.
Aramızda dağlar.
Son defa dönmek mi?
Çok silah patladım.
Ama bir tek senin.
Senin gözlerine vuruldum, gökyüzüne vuruldum.
Kimdir hocam o? İsim vermiyoruz.
Aa doğru lan. Buyur abi gel.
Kaptan. Kaptan. Sıkmıyor, sıkmıyor. Alma, al.
Ben şu arkaya geçeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Videonun kapanışına birazcık eksildik.
Aynen. Az önce Mert gitti evine.
Aynen.
Evine gitti.
Yusuf da babasının yanına gitti.
Yusuf da babasının yanına gitti. Biz de üçümüz.
Şu an en sevdiğiniz sen Otogar Orka.
En sevdiğiniz parkta, parkta. Aynen. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Hepinizi seviyoruz. Bye bye.